Merhaba arkadaşlar. Ertan Hoca ile sayılara yolculuk son hızıyla devam ediyor. Neredeyiz? Mozaik İntro L G S denemesi beş. Üçüncü bölümdeyiz. Başlıyoruz. Dokuzuncu sorumuz eğim, dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı olduğunu bize hatırlatmış. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yeni yayımlanan çatı standartlarına göre çatı eğimlerinin en fazla yüzde kırk beş olması gerektiği belirtilmiş. Buna göre aşağıda modellenen yapılardan hangisinin çatı eğimi bakanlığın yayınlamış olduğu standarda uymamaktadır? Hemen bakalım. Şimdi A şıkkında iki uç arası elli metreydi. Neydi eğimimiz? Dikey bölü yatay demiştik. O zaman yatayımız şu noktadan şöyle baktığımızda burası yirmi beş metredir. O zaman eğimimiz M eşittir dört bölü yirmi beş olur. Bunu dört ile genişlettiğimde paydamı yüz yaptığımda on altı bölü yüz yapar. Yani yüzde on altıdır. yüzde on altı. Evet, bu standarda uyuyor. Küçüktür kırk beş. Peki B şıkkı beş metre yüksekliğimiz var ve burada düzey, yatayımız da yirmi metre. O zaman yatay nereden alacağım? Yine ortadan sağa doğru veya sola doğru. Burası da on metredir. O zaman eğimimiz beş bölü ondur. Yani yüzde ellidir arkadaşlar. Yani bu elli, yüzde ellilik bir eğim yüzde kırk beşten fazladır. Aradığımız cevap aslında B şıkkıdır. Peki diğerlerini kontrol edelim. E burada kırk metrenin yarısı yirmi metre. dokuz bölü yirmidir. Bunu beş ile genişlettiğimde yüzde kırk beş eder. Tam sınırda. Peki son şıkkımız burası elli metredir. Bunun eğimi de yedi bölü ellidir. Yani iki ile genişlettiğimde yüzde on dört eder. Bu da standartlara uygundur. Yani aradığımız cevap B şıkkı demiştik. onuncu sorudayız. Aşağıdaki grafikte A ve B marka tabletlerin aylara göre satış adetleri gösterilmiş. Bu tabletlerin alış satış fiyatları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Neymiş bakalım? A marka tablet iki yüz elli liraya alınıyor. yüzde kırk karla satılıyor. B marka yüzde on karla beş yüz elli liraya satılıyor. Buna göre bu mağazada dört aylık süreçte elde edilen toplam kar kaç liradır demiş. Evet, şimdi A markadan bir tanesinin karıyla başlayalım.
iki yüz elli liraydı. yüzde yüz kırk olur. Yani yüzde kırk ilave edince yüz kırk bölü yüz, yani satış fiyatını buluruz. Hemen sadeleştirmeler. Bir üstten, bir alttan, bir alttan, bir üstten sadeleştirdik. yirmi beşi on dört ile çarptık. üç yüz elli yaptı. Demek ki bu satış. Peki e, kar ne? Kar eşittir. üç yüz elliden iki yüz elliyi çıkardığımda yüz liradır. yüz T L adet başına kar. Peki B'ye bakalım. B'nin fiyatı ne kadar? yüzde on karla, yani yüzde yüz onu beş yüz elli lira olan tabletimiz yüzde yüzü ne kadardır? E bunun beş katı. Demek ki yüzün de beş katı olmalıdır. X eşittir beş yüz liradır. Peki kar ne kadardır? Aradaki fark elli liradır. elli T L ikinci tabletten karımız var. Şimdi gelelim adetlerimize. A'ların adedi ne kadar? A'lar turuncu olanlar üç yüz, iki yüz daha beş yüz, dört yüz daha dokuz yüz ve yüz daha bin. Demek ki bin tane çarpı yüz lira kar eşittir yüz bin lira. Peki B'ye bakalım. B'nin adedine, evet maviler yüz, iki yüz daha üç yüz, beş yüz daha sekiz yüz e, ve beş yüz daha bin üç yüz ediyor. Demek ki bin üç yüz adette ikinci markadan, yani B markasından, onda da ellişer lira kar vardı. Çarptığımızda beş kere on üç altmış beş eder. üç sıfır ilave ediyorum. altmış beş bin lira. Toplamda da ikisini topladığımda yüz bin artı altmış beş bin yüz altmış beş bin lira yapar. Aradığımız cevap A şıkkıdır arkadaşlar. on birinci soru, aşağıda verilen iki farklı koordinat sisteminden birincisinde gösterilen K L M O karesinin alanı yirmi beşmiş. yirmi beşimizi yazalım. E o zaman bir kenarı beş olmak zorundadır. Demek ki K artı beş ise M eksi beştir. Demek ki L beş virgül eksi beş olmalıdır. İkinci sistemde gösterilen dikdörtgenin alanı kırk beştir. Yazalım.
Ve dikdörtgenin kısa kenarı K L M O karesinin bir kenar uzunluğuna eşittir. Ha, demek ki şu A B arası beş birimdir. O zaman C eksi beştedir. Dolayısıyla B beş kere dokuz kırk beş olduğu için B'nin değeri dokuzdur. O zaman A noktası nedir? Eksi beş virgül dokuz olmalıdır. Şimdi bize neyi sormuş? A ve L noktalarının absisleri toplamı x. Evet. L'nin absisi beş. E, A'nın absisi eksi beş. beş eksi beş eşittir sıfır. Yani x. Y eşittir neydi? Y de ordinatları toplamı, yani eksi beş ile dokuzun toplamı eksi beş artı dokuz eşittir dört eder. Peki Y de dört. Bu da, buna göre x eksi y'yi soruyor. X eksi y eşittir sıfır eksi dört. Sonuç eksi dört olmalıdır. Aradığımız cevap C şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci sorudayız. Bir tur şirketi düzenleyeceği Karadeniz turu için aşağıdaki fiyat tablosunu yayınlamış. üç arkadaş bu tura katılmaya karar vermiş ve en ucuz bileti içlerinden sadece birisi alabilmiş. Yani bir kişi bin iki yüz liralık bileti alabilmiş. Evet, bu bir kişi. Peki, devam ediyoruz. Diğer iki arkadaşsa biletlerini sonradan almışlar. Ha, demek ki diğer iki arkadaş bin beş yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz veya iki bin liralık biletlere talip olabilmişler ancak. Buna göre bu üç arkadaşın satın aldığı biletlerin toplam fiyatı T L cinsinden gösteren sayı doğrusu hangisidir diyor. Şimdi birinci arkadaşımız bin iki yüz liradan aldı. Peki diğer arkadaş en az bin beş yüz liradan alabilirler. Yani iki tane bin beş yüz. O zaman ne yapar? üç bin liraya eder arkadaşlar. O zaman bu iki, toplam üç arkadaşın biletleri toplamı dört bin iki yüzden başlar. Alt sınır. O zaman şöyle yazabilirim. X küçük veya eşit, ha şurası dört bin iki yüz. Ha, alt sınırımız dört bin iki yüzden başlayacak. Peki üst sınır kaçtan e, bitecek? Yine bin iki yüzümü yazdım.
Artı bir saniye. Artı, evet. Peki bu sefer en pahalıdan alabilirler. Sona kalmışlarsa iki tane iki bin bu sefer dört bin lira yapar. Ve en üst toplam da beş bin iki yüz liradır arkadaşlar. O zaman üst sınırımız beş bin iki yüz T L olmalıdır. Bu duruma uygun aradığımız sayı doğrusu görüntüsü C şıkkındaki, evet, bin iki yüz dolu, dört bin iki yüz dolu pardon, beş bin iki yüz dolu, yani aradığımız cevap C şıkkıdır. Bu küçük eşittire uygun ifademiz C'dir. Evet arkadaşlar, böylece üçüncü bölüm on ikinci sorumuzu da tamamladık. dördüncü bölümde on üçüncü soruyla görüşmek üzere. Hoşça